Neyi bildirir sayılar? Sayılar, bebelerin kundakları. Sayılar, tabutları şehirlerin öldürülebilecek olan. Sayılar, yaklaşan bir şeyleri bildirir. Sayılar bildirir uzaklaşan bir şeyleri. Nedir yaklaşan bize? Bizden uzaklaşan nedir? Birinci Dünya Savaşı bir, Dünya Savaşı iki. on dörtten on sekize, otuz dokuzdan kırk beşe, on yıl, elli dört milyon ölü, kırk dokuz milyon sakat. Ölülerle sakatların memleketi. yüz üç milyon nüfuslu bir memleket ve ayrıca öksüzleri, delileri, yanık taşlarıyla ve gidenlerden biri evimizdendi. Gitti, dönmedi bir daha. on dokuzunda mıydı, kırkında mı aklımda kalmamış. Döndü, iki gözü kör, gök gözlü müydü, kara gözlü mü aklımda kalmamış. Döndü, diz kapağından kesik kol bacağı, döndü ve kapısını bulamadı evinin. on dörtten on sekize, otuz dokuzdan kırk beşe ve on yıl, elli dört milyon ölü, kırk dokuz milyon sakat. Yeryüzünde yuvarlak hesap, şimdilik iki buçuk milyarız. Yüzde seksenimiz aç. Dişlerimiz dökülüyor. Diş etlerimiz yara içinde. Ölü derilerimiz çatlak. Hele çocuklarımız, sallanan koca kafaları. Karış karış yüzleriyle, kederli iri gözleriyle ve eğri büğrü incecik bacakları üstünde karınları davul gibi yeryüzünde yuvarlak hesap. Şimdilik iki buçuk milyarız, yüzde seksenimiz aç. Tepeden tırnağa silahsızlansak, altmış üçte mi olur, altmış beşte mi artık? Atomlu atomsuz silahsızlansak, bütün iklimlerde ve insanca işlesek, yeryüzü nimetlerini çoğaltsak onları, dörtte bir kazırdık açlığın kökünü üç ayda. Dişlerimiz dökülmez olur, kanamaz diş etlerimiz, hele çocuklarımız. Hele çocuklarımız, keder silinir gözlerinden, eğri büğrü bacakları doğrulur, iner şiş karınları. Neyi bildiriyor sayılar? Neyi bildirmeli? Yaklaşan nedir bize? Uzaklaşan nedir bizden?